İnsanın telefon çalınca kalbi küt küt atar mı? Benim atıyor işte. Neden? Kaan. Kaan diyor ki, anne ordu mevcudumuz 1 milyona yakın. Bu ne demek? 1 milyon anne, 1 milyon baba demek. Ama evladım, televizyonun o alt köşesinden kırmızı yazılar geçmeye başlamıyor mu? Kalbim yerinden çıkacak gibi atmaya başlar. Eyvah, şehit haberleri geçecek. Bir ana kuzusu toprağa düştüğünde şu hayat nasıl devam eder? Hiç anlamıyorum. Ben asker annesiyim evladım. Benim ömrüm iki fasıl. Birincisi yürek çarpıntısı. İkincisi beklemek.
Savaşçı. Yakında Fox'ta.